Ümre'ye niyetlendim. Hanımın haberi yok. Hanım Alzheimer hastası. Beni bilmiyor, oğlunu bilmiyor, gelinini bilmiyor, torunlarını bilmiyor. Bir kaçırdık buradan, gece dağdan bulduk geldik. Neyse. Kapıyı kilitliyorum ben, öyle yatıyorum. Gece kaçar diye uykunun karar olmuyor. Bir ara kapıyı şeyde kalktım, kapıya doğru dayanıyordum. Kalktı böyle yataktan ümmeleyerek geldi benim yatağa. Benim yüzlerimden öptü. Güle güle git adamım, güle güle gel. Güle güle git, güle güle gel dedi. Bunu hiç unutamıyorum. Yani kırk dokuz yıllık şeyim, hayat felsefemde bunu hiç unutamayacağım.
Yani Alzheimer hiçbir şey bilmiyor ama.
Yani hiçbir şey bilmiyor, o benim Ümre'ye gitmem ona malum olmuş yani. Anladın mı? Güle güle git, güle güle gel, güle güle git, güle güle gel dedi böyle. Kalktım bir ağladım, bir ağladım. Allah'ım kimseyi boynu bükük bırakmasın. Mutlaka nasılsa biri ölecek de.